Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih. Bu sizlerle çok çılgın bir o kadar manyak bir o kadar da eğlenceli bir videoda karşınızda arkadaşlar. Evet, bildiğiniz üzere yeni yıla giriyoruz. Yeni yıla girdik ya da girmedik. Böyle girip çıkıyoruz. Şu an öyle bir tarihlerde falanız arkadaşlar. Herkes birbirine yeni yıl hediyesi veriyor. Çekilişler düzenleniyor. Milli piyangolar falan filan oluyor. Ben de mükemmel bir site keşfettim arkadaşlar. Sitemizin ismi jemlit nokta com. Neymiş? jemlit nokta com. Bu site arkadaşlar bir çekiliş sitesi gibi bir şey. Mesela on dolar yatırıyorsunuz. on dolara mesela bir tane kasa açıyorsunuz. İçinden iPhone on bir de çıkabiliyor. Saçma sapan bir kulaklık da çıkabiliyor. Böyle bir site arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu siteden kasa açacağız. Ve kasalardan ne çıkarsa çıksın sizlere yılbaşı hediyesi olarak çekilişe vereceğim arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için yapmanız gereken tek şey bu videonun altına yorum yapmak, bu videoyu beğenmek ve kanalıma abone olmak. O zaman lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sitemize girdik ve kasa açmaya başlıyoruz. Tamı tamına bak. Tamı tamına iki yüz elli tane elmasım var. Bu site arkadaşlar iki yüz elli tane elmas yatırdım. Sırf sizin için. Sırf size güzel hediyeler almak için. İşte burada bakın kasalarımızda neler var. İşte Apple kasası var, Samsung kasası var, Android kasası var. Supreme kasası bile koymuşlar adamlar ya. Bütün işte arkadaşlar makarna versus iPhone kasası var. Değişik. İşte burada bir tonlarca müzik kasası var, oyuncu kasası var, fotoğrafçı kasası var. Bir ton kasa var arkadaşlar. Şimdi, şimdi bunlardan sinirlenmeden böyle tatlı tatlı yavaşça bir şekilde açmaya başlayacağız. En düşüğün bak, her zaman benim bir taktiğim vardır böyle sitelerde. Her zaman en düşüğünden açmaya başlarım. Mesela en düşük burada ne var? yedi doksana random kasa var mesela. Neymiş random kasada ne varmış? Evet, burada mesela iPhone on iki Pro veriyor. Telefon falan veriyor. En düşük ne veriyor? Maske veriyor. İşte sim adaptörü falan filan veriyor. Bence bu tür kasalar en şanslı kasalardır. O yüzden ben bundan bir tane başlayacağım. Hadi bakalım. Hadi. Geliyor. Ne geliyor? Ah dur, açmam gerekiyormuş. Tamam, ben çark dönecek falan zannettim ya. Evet. Evet hadi açıyorum. İlk kasamı açıyorum. Ee, hangisini açayım? Ah bir, biri seçtim. Allah'ım biri seçtim. İnşallah doğru seçmişimdir. Açıyorum arkadaşlar. Büyük büyük bir bekleyiş. Şu an tüm dünya, tüm Türkiye bekliyor bunu. Acaba içinden ne çıkacak? Açıyorum, açıyorum. Adeta açtım.
Hello, darkness, my old friend.
Sim adaptörü çıktı. E, güzel. Sim adaptörü de güzel tabii ki. Güzel, güzel. Diğer iki kutunun birinde iPhone X R yüz yirmi sekiz gigabayt, diğerinde de iPhone on bir cover varmış. Güzel. Tamam arkadaşlar, moral bozmaya gerek yok. Belki sim adaptörüne ihtiyacı olan bir arkadaşımız da olabilir. Umarım ihtiyacı olan birine gider. Ben buradan ne çıkartırsa çıkarayım hepsini zaten size göndereceğim. Kendime bir şey alm- al almam herhalde. Eğer çok işime yarayan bir şey alırsam. <laughs> Her neyse. Tekrar sitemize geri dönelim. Tamam, bana daha güzel şeyler var. Bana böyle böyle alayım bir şey harcayayım istiyorum böyle.
Ne var burada böyle? Spor kasası var. Tamam, kırk tane elmasa spor kasası varmış. Ne varmış mesela? Karbon bir bisiklet, GoPro, GoPro, ıvır zıvır. Tamam pekala, hadi buradan bir bisiklet çıkarabilir miyiz lan? Açıyorum abi. Hadi. Hadi bir bisiklet. Geliyor. Tamam evet tamam. Buradan seçim yapacağım. Tamam seçim yapacağım. Oo! O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, bitlendik, dik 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 dik. Dike dike dik. Dik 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 dik. İki. İki abi. İki. Açıyorum. Açıyorum. Kârda mıyım lan ben? Kârda mıyım lan? Ne, ne, ne aldım ben? Ne kadar bu? Bir dakika. Fiyat, dur fiyatına bakmam lazım. Açtığım kasa kırk tane elmas vardı. Trafik işi on beşi.
Hello, darkness, my
Tamam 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 moral bozmaya gerek yok. Moral olur böyle şeyler, olur böyle şeyler. Bak bir açarsın size kötü şey verir. İkinci açarsın size kötü şey verir. Üçüncü açarsın mükemmel. Totem bu arkadaşlar. Totem bu şekilde. Tamam, demek ki ucuz kasadan ve böyle spor kasasından falan filan şansımız yokmuş. Abi ben en sevdiğim şey teknoloji ürünleri. Samsung Galaxy kasasını açacağım. Çok merak ediyorum. Yani ben buradan güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum. Ve totem yapacağım bu sefer. Bu sefer abi iyi çıkacak. Bak totemi yapıyorum. Yaptım. Tamam. Evet hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi açıyorum. Evet üç tane kasa var. Tamam. Oo! Üçü seçiyorum ya. Hadi. Hadi. Kârda mıyım ben? Lütfen kârda olayım.
Merhabalar.
Ya yedi otuz dokuz ne ya? Ya! Ay ya vallahi ya. Ben tek bir şey istemiştim. Taktım ikisi bir şey dedi. Yarım saattir açıyorum. Yani. <laughs> Tamam. Moral bozmaya gerek yok. Envanterime bakıyorum. Bir tane ekran koruyucum var. Bir tane bisiklet ışığım var. Bir tane sim, sim adaptörü var. Tamam. Üç şeyleri kaybediyorum. Artık kazanmam lazım. Yoksa bu sitenin içinden geçerim. Ulan iPhone versus makarna lan. iPhone versus makarna. İkisi de güzel bir şey. Makarna olsa yerim. iPhone olsa onu da yerim. Tamam hadi abi açıyoruz. iPhone versus makarna kutusu. Acaba hangisinde iPhone var? Dur arkadaşlar, sizce hangisinde iPhone var, yorumlara yazın. Yazın yorumlara. Dur hissediyorum. Bekle, hissedeceğim bu sefer. Bir abi. Bir. Kes abi. Hadi abi. Hadi.
Merhabalar.
Hayır bazen diyorum. Ya. <laughs> Tamam, moral bozmaya gerek yok. Belki makarna ihtiyacı olan arkadaşlarımız vardı. Şimdi Barilla da güzel makarna. Barilla sağlam makarna. Artık bir şey kazanmam lazım. Artık bir şey kazanmam lazım. Tamam, fotoğrafçı kasası açıyoruz. Var mı lan buradan bir drone çıkartmamız? He? Hadi şöyle bir tane takipçimiz YouTuber yapalım. Var mı lan buradan bir tane drone çıkartmamız? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Tamam, güzel bir seçim yapmam lazım. Biri seçtim olmadı. Üç seçtim. İki abi. İki. Kes abi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi.
Ne kadar bunun fiyatı? otuz elmas. Ben bu kasayı ne kadar açtım? Aa, otuz elmas. İyi lan, kârdayız. <laughs> on sent. Arkadaşlar sabahtan beri burada kafayı yiyorum. Sabahtan beri burada zarara giriyorum. Artık yeter. Artık yeter. iPhone on bir versus Yoyo. Abi, iPhone on bir. Bundan iPhone çıkartamazsam kendimi gider bir şey yapmam. Yapmam. Açıyorum lan. Hadi oğlum. Hadi ver bana kasaları. Hadi. Hadi oğlum. Tamam, çok güzel. Dur bir dakika. üç abi. üç. Aç abi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Neden böyle oluyor ki? Ya, yani niçin böyle oluyor? Neden böyle oluyor? Oh. Çok moralim bozuldu. Ben tek isteğim sadece takipçime güzel bir yılbaşı yaşatmaktı. Böyle bir şey olmaz. Böyle, ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey görmedim ben. Tamam. Moralimi bozmuyoruz. Moral, moralimiz çok yerinde. Daha hala yüz tane elmasım var. Daha hala yüz tane elmasım var. Bu demek oluyor ki ucuz kasalar bize iyi gelmiyor. Ucuz kasa kötü kasa abi. Yeter lan. El olarak kasayı açıyorum. Ve ben buradan gidiyorum, tamam. Bakayım burada. Abi iMac'i çıkartıyorum. iMac'i buradan alıp gidiyorum. Ver abi kasaları bana. Hadi oğlum. Ver kasaları bana. Tamam. bir mi iki mi üç mü? Çok zor bir şey değil. Üçünden bir tanesinde güzel bir şey var. <sighs> Bir lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Aç şunu. Ne kadar lan bu? Ne, ne, ne kazandım ben?
Merhabalar.
sekiz yüz elli dokuz elmaslık tablet kazandım. Ya işte bu tür şeyleri ben yapıyorum biliyor musun? Yani ya yetenek ya valla. <laughs> Ya ne, ne kadar güzel oldu. <laughs> çok, çok çok güzeldi. Arkadaşlar bir tane iPad Air iki yüz elli altı gigabayt kazandık. Bir alkış alabilir miyiz? Bir alkış alalım. Abi teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Ben biliyorum, ben inanıyordum ya. Ben inanıyordum ya. Evet, çok güzel. Şu anda bütün şansımı burada kullandım ya. Şöyle bir hemen envanterimize bakalım arkadaşlar. Nelerimiz var? Güzel bir makarnamız var. Bak önce karnımızı doyuracağız. Sonra A elli bir ekran koruyucu var. Bisiklet ışığı var. Sim adaptörü var. Yoyomuz var. S D kartımız var. Bir de iPad Air'imiz var. Çok güzel, çok güzel. Şöyle sağlam bir tane iPhone on bir çıkarırsak muah şekilde ayrılırız buradan. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ulan bir kere yüzümü güldürdün. Bir daha yüzümü güldürürsün. Ver abi, ver lan bana şuradan. Hadi oğlum. bir mi iki mi üç mü? Tamam. iki. iki. Hadi oğlum bir iPhone on bir daha. Hadi.
Aleyküm selam.
Zirvede bırakmak gerekiyordu. Fazla zorlamamak gerekiyordu. Bu da güzel. iki seksen elmasım daha kaldı. iki seksen elmasa ben buradan bir şey alabiliyor muyum? iki seksen elmasa burada bir şey var mı ki? Evet arkadaşlar, şimdi envanterimize son bir kez daha bakalım. Bir adet makarnamız var. Bir tane A elli bir ekran koruyucumuz var. Bir tane bisiklet ışığımız var. Bir tane sim adaptörümüz var. Sonra altmış dört gigabayt kartımız var. Bir tane yoyomuz var. Bir tane iPad Air. Bak neymiş? iPad Evet, iki yüz elli altı gigabaytımız var. Bir tane de U S B Type-C'den normal U S B geçiş kablosu var. Ben daha ne diyeyim. Çok güzel oldu. Çok mutluyum. Eğer iPad Air'i çıkartmasaydım ben bu videoyu yayınlamazdım. Vallahi çok rezil bir videoydu. Zil mi çaldı abi?
Bilmiyorum ki.
Sanki zil çaldı gibi. Duymadın mı sen?
Yo.
Bak bak yine çaldı lan.
Gel bir bakalım istersen.
Oğlum bir dakika şuna baksak ki bir. Al al kamerayı al kamerayı al. Arkadaşlar burada kasa açılımı yapıyor. Biraz zil çalmaya başladı. Yine bir şey gelmiş olmasın ya. Sen baksana kapıya. Kapıya sen bak.
Ben hayatta gitmem.
Allah sen.
Hayır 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 hayır.
Gel vallahi gel.
Hayır zaten.
Gel bak vallahi kapıya.
Hayır, ben senin işlerinden bıktım valla.
Bak bak. Yazı tura. Gel yazı tura atıyor.
Hayır.
Gel yazı tura atıyor.
Ben hiç kumara giremem bu işte.
Hadi gel yazı tura.
Hayır.
Hadi. Yazı mı tura mı?
Tura.
Tura. Tura çıktı. Hadi. Abi.
Sen gidiyorsun işte. <laughs> Ben kazandım ya.
Ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, o kadar kasa açılımı yaptık, şimdi bir de kapı açılımı yapacağız. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Sen sence ne çıkacak kapıdan? Ne çıkacak?
Abi her şey çıkabilir, ben çok tırsıyorum ya valla.
Her şey değil mi? Her şey çıkabilir.
Siren et mi yoksa?
Oğlum hala çalıyor lan bu.
Vallahi çalıyor ha.
Oğlum hiçbir şey de görünmüyor ya.
Boş ver bakma abi, ben seni eski videolardan da biliyorum. Aman diyeyim vallahi bir sıkıntı çıkıyor.
Değil mi? Açmayalım.
Boş ver açmayalım vallahi.
Açmayalım değil mi? Vallahi açma. Hadi gidiyoruz o zaman.
Hadi gidelim.
Öyle şey mi olur be? Biz açıyoruz abi. Aç açıyorum. Hazır mısın? Büyük hissediyorum ben.
Gram hazır değilim vallahi.
Hadi hep beraber. üç, iki, bir.
İki, bir.
Lan oğlum Noel anne orada lan. Lan oğlum Noel anne orada. Lan.
Oğlum lan.
Lan ışınlandı gitti oğlum. Lan nereye kayboldu?
Bismillahirrahmanirrahim.
E, nereye gitti bu?
Bilmiyorum ki, bize
E bu ne? Bize bir tane kutu bırakmış galiba.
hediye bırakmış ama ne hediyesi acaba?
Gel şunu bir içeri götürelim. İçeride bakalım bir.
Hadi gö-
Arkadaşlar Noel anne bize böyle değişik bir şey kutu bırakmış. Bir dakika ki ucundan bakıyorum. Anne! Oğlum bunlar bizim kasadan çıkardığımız şeyler lan.
Gerçekten mi?
Oğlum bunlar hediyesi göndermiş. Anne! Oğlum Noel anne adamdır ya. Ulan çok hızlı geldi lan.
Vallahi ne çabuk geldi.
Çok iyi.
Ben hiçbir kargo şirketinde görmedim böyle bir şey.
Aa, tamam abi çok iyi ya. Tam o zaman kasadan çıkardığımız hediyeler de gelmiş arkadaşlar. Çok buradan Noel anneye çok teşekkür ediyorum. Noel Baba gibi şerefsiz değilmiş. Arkadaşlar Noel Baba evimize gelmişti. Bizi korkutmuş. Sevgilisi Noel anne çok iyi bir insanmış. Onu anladım ben. Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kasa açılımı yaptık ve Noel anne evimize geldi. Ee, tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bugün bu kasadan çıkardıklarımızı size çekilişle hediye etmek istiyorum. Çekilişe katılmanız için de yapmanız gereken tek şey bu videonun altına yorum yapmak, bu videoyu beğenmek ve kanalıma abone olmak arkadaşlar. Yorum yapmanız çok önemli çünkü çekilişte o yorumların içinden seçeceğim çekilişi kazananları. Her neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize hoşçakalın. Bye bye.